Selamünaleyküm aziz Müslümanlar. Bugün ikinci dersimizdeyiz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Ya Rabbi işimi kolaylaştır, zorlaştırma, hayırla tamamlat. Amin. Daha evvel bahsetmiştik. Tecrübeli Tecvid kitabını takip ediyoruz. Bugün sekizinci sayfadayız. Tecrübeli Tecvid kitabımızın kaide tarafı yedi kısımdan oluşuyordu. otuz beş başlık yani konu, ders demiştik. Daha evvelki derste, birinci derste birinci kısmı, yani hatırlıyor musunuz onun ismini? Birinci kısmın adı neydi parantez içerisinde? Girişti. Şimdi ikinci kısımdayız. İkinci kısmın adı tanışma. Aynı birinci kısım gibi bu da dört başlıktan oluşuyor. Dört dersten oluşuyor. Bir, İslam alfabesinin isimleri. İki, harflerin mahreçleri. Üç, harflerin ayrımı. Dört, Arapça rakamlar. Bütün bunlar tanışma kısmına dahil olan meseleler. İslam alfabesinin isimlerini kırmızıyla yazmamızın sebebi diğer üçünü işlemeyeceğiz. Şimdi ikinci dersimizde sadece İslam alfabesinin isimlerini öğreneceğiz. Allah nasip ederse. <clears throat> Peki tekrar bir hatırlatma yapıyorum. Malzemelerimiz neydi? Şu anda önünüzde Tecrübeli Tecvid kitabının olduğunu, sekizinci sayfasının açık olduğunu düşünüyorum. Yanında defterinizin, kaleminizin, silginizin olduğunu yine hayal etmek istiyorum. Bununla beraber bu maddi meseleleri hallettikten sonra manevi taraf demiştik. Üçüncü e, malzeme lazım olan. Birincisi inançtı. İnancı geçen derslerde biraz daha tafsilatlı anlatmaya çalışmıştım. İnanmak, bu işi başaracağımıza inanmak. Çünkü bu sistemi birçok defa anlattık, birçok defa başarılı olduğunu gördük. Dua dedik, kendinize dua etmeniz, büyüklerinizden dua almanız. Çünkü hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu, sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğreteninizdir demiştik. Hadis-i şerifi nakletmiştik. Buna dahil olmanın da, bu kadar büyük bir işe nail olmanın da kolay olmayacağını ifade etmiştik. O sebeple bu zorluğu ancak duanın aşabileceğini beyan etmiştik. O sebeple dua önemli ve bir üçüncü manevi malzememiz olması gereken sabır. Sabırla beraber yavaş yavaş istikametle beraber Allah'ın izniyle bu işin sonunda muvaffak oluruz.
Şimdi dedik ki cüzümüz yedi kısımdan oluşuyor, otuz beş başlıktan oluşuyor. Geçen dersimizde birinci kısmı dört başlığı görmüştük. altı kısım kalmıştı, otuz bir başlık kalmıştı, otuz bir konu kalmıştı. Bugün ikinci kısmın ilk başlığındayız. İslam alfabesinin isimleri. Neden buraya İslam alfabesinin isimleri ismini verdik? Onu izahla başlayalım. Biz Müslümanız ve şuna inanıyoruz. Dünyada iki tane millet var. Biri kafir, diğeri Müslüman. Ayrım budur. İkinci olarak mabet olarak iki yer vardır. Biri cami, diğeri caminin dışındaki her yerdir. İslami kıyafet boldur, kafirin kıyafeti dardır. İslam'ın, Müslümanların yazısı sağdan soladır, gavurların yazısı soldan sağdır. İslam alfabesi diyerek şunu beyan etmeye çalışıyoruz. Biz Müslümansak bu harfler de Kur'an-ı Kerim'in meydana geldiği, teşekkül ettiği harflerse bunlar Araplara has harfler diye adlandırılamaz. Bunlar Rabçadır, bunlar Allahçadır, bunlar Kur'ancadır, bunlar Kur'an alfabesidir, yani İslam alfabesidir. Bizim her yerde dava etmemiz gereken, çocuklarımıza, kendimize öğretmemiz, öğrenmemiz gereken en baştaki harfler sağdan sola olan İslam alfabesidir. Bunları sevmek gerekiyor. Bunlardansa nefret etmek gerekiyor. O zaman niye kullanıyorsun? Kullanmak mecburiyetindeyiz. Biz bu fikirdeyiz, bu düşüncedeyiz ama hayatta da, realitede de, gerçekte neyse onu yapmanın da mecbur olduğunun farkında, farkındayız. Bu sebeple bunlardan nefret etsek de kullanmak mecburiyetindeyiz. Bunları kullanamasak da sevmek, muhabbet, beslemek mecburiyetindeyiz. Evvela şurada anlaşalım. İslam alfabesinin isimleri. Yani bunlar Arap alfabesi değil. Bunlar Müslümanların alfabesi. İlk işimiz bu harfleri tanımak. Şimdi Elif, B, T, F diye normalde harfler bu şekilde öğretilir. Elif'i geçtik. Bu harfi benim B diye okumam için üzerinde üstün olması lazım. Yani burada bir B harekesi, harekesi olması lazım ki ben buna B diyeyim. E çünkü bu olmadan buna B diyorsam B de diyebilirim, B de diyebilirim. Veya buna T diyebilmem için harekesi olması lazım. Üstünü olması lazım. Buna F diyebilmem için üstünü olması lazım. F diyebilmem için. Peki o zaman bunların Nasıl okunması gerekiyor? Harekeleri yoksa bunların kendilerine ait bir sesi var demektir. O sesi vermek mecburiyetindeyiz. Nedir? Elif malumdur, aynen devam eder. Bu harfin sesi ise harekesi yokken söylenmesi gereken ses ise ba'dır. Bu ta'dır. Bu tha'dır. Yani elif, ba, ta, fa, cim, ha, ha, dal, zel, ra, za, sin, şın, sad. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de sure var. Burada da meddi lazım var. İnşallah ileride anlatmak nasip olursa anlaşılır daha iyi mesele. Dad, ta, va, ayn, gayn, fa, kaf. Yine sure bidayeti başlangıcı. Kaf. Yine sure başlangıcı olduğu için dört elif. Lam, mim, nun. Sure başlangıcı. Vav, ha, lam, elif, ye. Buna da ya diyoruz. Y değil de ya diyoruz. Şimdi İslam alfabesi yirmi sekiz tanedir Müslümanlar. İslam alfabesi yirmi sekiz tanedir. Burada yirmi dokuz tane harf görüyorsunuz. Şu harf aslında şudur. Lam ile elifin birleşimi olduğu için lam elif ayrı bir harf değildir. İki harfin birleşimi tek seste söylenmesidir. Tek görüntüde olmasıdır daha doğru tabirle. Elifle e, lamın tek görüntüde birleşmesi bu oluyor. Dolayısıyla yirmi sekiz harftir. Bunu kattığınızda yirmi dokuz harf olur. Peki hocam az önce anlattınız. Ba, ta, ta dediniz. Bu çok kafa karıştırıyor. Bunu ben doğrusunu nakletmek için anlattım. Bir adam hafızlık yapacaksa, bu işte biraz daha ileriye gidecekse bu şekilde bilmesi iyidir. Ama çok zorlandınız, kafanız karıştı. Önemi yok, eski usul yine devam edebilirsiniz. Elif, B, T, F, Cim, H, H, Dal, Del, Ra mühim değil. İleride inşallah onlar da düzelecektir. Şimdi ikinci kısımdayız, tanışmayız. Bugün neyle tanıştık? İslam alfabesiyle. Bunları bilmemiz gerekiyor. Ve bunları mutlaka Müslümanlar yazmanız vazifelerinizden bir tanesidir. Mesela daha evvel söylemiştik. İnşallah hatırlayanınız çıkar. Burada demiştik ki Emmi diye bizim bir kaidemiz vardı, mottomuz vardı. E, şuradaki E edep demekti. Buradaki mütalaa demekti. Kendi başına çalışma. Buradaki müzakere dedik. Eğer çevrenizde varsa sizinle beraber ders alan, merak eden, onunla bu işi müzakere yapmaktır. En sondaki i'ye istikamet, istikrar, süreklilik demiştik.
Bunlar ne için? Bu emmi başarılı olmak istiyorsak motto bu. Gavurcasıyla motto bu. Konumuzla alakalı olan, bütün bunları saymamın sebebi olan şuradaki iyidir. Nedir o? İtaat. İtaat dediğimiz ne yani? Neyle alakalı? Söylenilenleri yaparsak başarılı oluruz. Peki bize şu an söylenilen ne? Başta malzemeleri temin etmek. İkinci olarak şu an dersimizle alakalı olan vazife nedir? Şu İslam alfabesini sağdan sola yazmak. Yani güzel yazmanın, harika yazmanın, bunlar hattatın işi. Bize düşen çaba sarf etmek. Sağdan sola olduğu kadarıyla yazmak. Dolayısıyla vazifemiz, itaatimiz. Bu konuda söz dinlememiz gereken şey ne? Bunları tek tek defterimize yazalım. Ancak öyle tanıma mümkün olur. Çünkü deftere yazdıkça aslında hafızamıza da yazıyoruz, ezberliyoruz. Görüntüyü kaydediyoruz. İlk iş, İslam alfabesinin isimlerini bu şekilde tanıdıktan sonra, hocam ben bunu öğrendiğime nasıl kanaat getirebilirim diye içinizden bir soru geliyorsa bunu şöyle anlayabilirsiniz. Pat diye birisi şunu sorduğunuz F diyebiliyorsanız, gerçi bu harfler çok meşhur artık, bu vav'lar, F'ler, elifler de her yerde görsel olarak kullanıldığı için, misal işte şu harf gösterildiğinde buna sat diyorsan, yani söyleyebiliyorsan, böyle geriden gelme ihtiyacı duymuyorsan, tek başına bir harfi tanıyorsan burayı sen öğrenmişsin demektir. Peki buraya dahil olan İslam alfabesinin isimlerine bu kısma dahil olan diğer mesele nedir? Diğer mesele de aziz Müslümanlar şu: Kur'an-ı Kerim harflerinin, İslam alfabesinin başta, ortada, sonda yazılışlarını bilmek. Şimdi biz Tecrübeli Tecvid kitabımızda sekizinci sayfadayız. İşlediğimiz konu sekizinci sayfada anlatılıyor. Oraya biz Kur'an-ı Kerim'in harflerinin başta, ortada, sonda yazılışlarını koymadık. Bunun öğrenilme şekli şöyle olması icap ediyor. Yani farz değil, kesin değil. Kendi çıktığımız yoldan bahsediyorum. Bunları internette bulabilirsiniz. Bütün harfleri, bütün İslam alfabesinin başta yazılışları, ortada yazılışları, sonda yazılışlarını. Onları görüp yine aynı şekilde bu harfleri yazdığınız gibi onları da defterinize kaydetmeniz icap ediyor. Onları yazmanız gerekiyor. Sonrasında elinize şöyle bir kağıt alırsınız. Ortasını delersiniz. Bir harf gösterecek kadar defterinizde. Sonra onun üzerine koyduğunuzda diyelim ki şurada F var. Koydun, baktın, heh, tanıyorum. Kur'an-ı Kerim'in ortada yaz T harfinin, İslam alfabesinden F harfinin Kur'an-ı Kerim'de ortada yazılışı bu şekildeymiş. Eğer tek başına onu gördüğünde tanıyabiliyorsan onu da öğrenmişsiniz demektir. Peki Tekrardan kısa bir özet geçelim. İkinci dersimiz ikinci kısımdan ilk başlıkla alakalıydı. O da İslam alfabesinin isimleriydi. Evvela harfleri bu şekilde tanımak gerekiyor. Bunun görselini yüzde bulabilirsiniz. İnternette de vardır. Oradan bakıp yazarsınız. Sonra bu harfleri tanıdığınıza kanaat ettikten sonra her harfin başta nasıl, ortada nasıl, sonda nasıl yazıldığını yine defterinize yazıp oradan bir kağıdın ortasına küçük delik açarak o defterinizin üzerinde gezdirerek şu şudur, bu budur diyebiliyorsanız artık Kur'an-ı Kerim'in harflerinin başta, ortada, sonda yazılışını da öğrenmişsiniz demektir. Buradan birkaç tane ben misal verdim. Elif mesela başta da aynı şekilde yazılıyor. Kur'an-ı Kerim'de değişmiyor. Bakın B harfinin başta yazılışı bu şekildeymiş. Belki ışık vuruyordur, gözükmüyordur. İnşallah yazdığım yere de ışık vurmuyordur. Mesela B harfi nasıl? Kur'an-ı Kerim'de başta böyle yazılır diyor. Normalde B harfi bu şekilde ama başlangıçta böyle geliyor. Mesela ortada nasıl oluyor? Ortada iki tane böyle çizgi var, bir tane nokta var. Bunların her birlerini bu şekilde öğrenebilirsiniz. Bugün ikinci kısmın ilk maddesini İslam alfabesinin isimlerini işledik. İnşallah önümüzdeki derste diğer konulara geçeriz. Allah'a emanet olun. Selametle.